Hafta boyu en çok olumsuz etkiyi Kova ve Boğa burcuna denk gelen evlerimiz alabilir. En olumlu etkiyi ise İkizler, Yay burcu evlerimiz alabilir. Hafta boyu yıpranmak istemiyorsak kendimizi İkizler ve Yay burcuna denk gelen evlerimize odaklayalım. on sekiz Mayıs Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak burçları aydan son derece olumsuz etkiler alabilir. Suriye ve Irak'ta terör saldırıları olabilir. on dokuz Mayıs haftanın en yoğun günü olup bugün de zayıf fay hatlarında şiddetli depremler, olumsuz hava koşulları, şiddet ve terör olayları olabilir. Hafta boyu Plüton natal güneşi Boğa, Aslan, Akrep, Kova olanları olumsuz etkileyebilir. Örneğin Ukrayna Başkanı Zelenski yirmi iki Mayıs'ta hem Biden'a hem de Putin'e dikkat etmeli. Ancak yirmi iki Mayıs'ta Ukrayna'yı olumlu bir anlaşma bekliyor olabilir. yirmi Mayıs'ta Mars, Jüpiter, Neptün yüksek katsayıda olup bütün burçları ama bilhassa natal Mars'ı İkizler, Yengeç, Yay, Oğlak olanları son derece olumlu etkileyebilir. Örneğin yirmi Mayıs'ta Putin bir başarıya imza atabilir. Finansal astroloji altın, gümüş, dolar ve bitcoin için blockchain sitesinden veya ekrandaki kare koddan bize ulaşabilirsiniz.